Selam dostlar. Tekrardan merhabalar. Yine farklı bir mobil oyunla beraberiz. Oyunumuzun ismi Road Rage. Ee, ilk açılış ekranı bu gördüğünüz gibi. Önce bir şu ana menüye bakalım. Şu müziği bir kısalım. İhtiyacımız yok. Sesimiz daha iyi gitsin. Ee, videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videolara yorum yapmayı ya da beğeni tuşuna basmayı ihmal etmezseniz sevinirim diyorum. Ve oyuna başlıyoruz. Oyun yani film aksiyon sahnelerinde gördüğümüz tarzda e, gelen arkadaki düşmanları silahımızla ateş edip devre dışı bırakacağız. Ekrana tıkladığımızda otomatik nişan alıyor. Ekrana tıkladığımızda ateş ediyor. Bıraktığımızda biraz kontroller başta alışması biraz güç gibi ama yavaş yavaş alışılıyor. Buradan her bölüm level bir complete diyor. Para ödülü alıyoruz. Bunu geçelim. Direkt buradan e, görevleri. Burada günlük görevler var. E, headshot işte e, buradaki günlük görevleri tamamlayarak para alıyoruz. Aldığımız paralarla dükkanda e, silahtı, işte ıvırdı, zıvırdı. Bunları alıyoruz işte. Arabayı güçlendiriyoruz. Şu an bu bindiğimiz araba. Arabayı güçlendiriyoruz. Veyahut da buradan e, silahlarımızı değiştiriyoruz. Veyahut da burada e, kıyafetleri değiştiriyoruz. Bu şekilde bu oyunda da e, para mevzumuz var. Hani parayı biriktirip parayla e, tüm ekipmanlarımızı güçlendirebiliyoruz. Burada level e, geçtiğimiz level bölümleri var. Şu kuru kafalarda bosslar var. Bossları e, def ediyoruz. Şu an az önce level biri e, bitirdik. İkinci leveldeyiz. Sadece ekrana tıklayıp kendini atıyor. Şu an şöyle araç, e, öndeki aracı imha ettiğimizde biraz zor tabi ama alışıyoruz. Yani arkadaki araçla öndeki aracı imha ettiğin zaman o arkadaki araçlara da çarparak otomatik imha etme şeyi de var. Ay, reklamlar, reklamlar. Orada ufak bir çaplı bir hikayemiz var. İşte sensin, sen yaparsın, sen aslansın hesabı. Direkt atlıyoruz.
Burada direkt şu şoförü nişan aldığımız zaman tüm arabayla uğraşmaya gerek yok. Burada şoförü nişan aldığımız zaman araç otomatik devreden çıkıyor yani. Bu şekilde yine bir sandığımız var. İzlemek, almak için reklam izlememiz gerekiyor. Burada işte araba parçaları vesaire. Şunun için şöyle yapacağız. Ama onu yapamayız. Onun için neyse bunu bu şekilde yapıyoruz. Şurada bir tane parçamız var. Bunu aldık. Yapmak için reklam izlememiz lazım vesaire. Kıyafet için işte beremiz geldi. Almak için reklam izlememiz lazım vesaire. İşte bu yani. Mantığı anladınız. İlla onları yaptıracak. Dördüncü leveldeyiz. Ve asıl. Bak şuradaki şoförü yaptığımız zaman hiç gerisine uğraşmaya gerek yok. Multi-kill falan filan. Burada yüz altmış paramız var. Buradan şunu alalım. Değişik bir şey olsun. Select. Dükkan. Bu level de bitti. Beşinci leveldeyiz. Tamam. Yani oyunun e, çok bir şeyi yok yani. Kafa yoracak. Sadece biraz böyle kafa boşaltmaya, stres atmaya birebir. Çok böyle hani sizin kafanızı yoracak bir şey değil. Gördüğünüz gibi müthiş bir atlayış. Next dedik. Özel arabalar vesaireler. Zaten benim silahım seçili. Buradan geçtik. Diğer level'e. Triple kill. Bir de bu yeni model araç geldi. Onlar da saklanıyorlar vesaire. Onlar biraz çabuk öldürüyor. Onlar çıktığı zaman yasak, hızlı davranacağız. Bu arabalarda ya kamyonete saklanacağız ya da çok hızlı hareket edeceğiz. Devam ediyoruz. yedinci leveldeyiz. Yani bunlar da mesela aynen böyle.
Çok iyi. Ya oyun bu arkadaşlar. Dediğim gibi yani çok kafa yoracak bir şey yok. Öyle aynı vakit geçirmeli, çerezlik bir oyun. Sürekli böyle bir reklam izlettirmeye, bir şeyler almaya zorlatıyor. Ama oyunun böyle bir keşke böyle hani gerçekten reklamını izleyeceğim, para verip alacağım, şöyle güzel bir şey olsa, grafiği olsa, ne bileyim senaryosu olsa vesairesi olsa yani zaten araya çıkan reklamlarda kazanacağınız kazanıyor. Yani dediğim gibi şöyle güzel bir grafiği olsa, şey olsa hani düşünelim ama ona düşünmeye bile fırsat vermiyor ne yazık ki. Evet işte. Onun gibi. Biraz hızlı davrandık. Aynı anda ses kaydı da yapıyorum. Neyse yeniden başlattım. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun takıldı. Tam bitirecektim ama boss'u da görmek istiyorum. Göstermek istiyorum size. Bizde sıkıntı yok yani. Hop. Evet. Bu da tamam. Şuradaki şeyleri de yandakileri şeyleri patlatıp diyor. Anca reklam. Arada reklamları kesmekten ciğerim sordu. Tamamladığımız görevlerden elmas ve paralarımızı aldık. Bunlar günlük görevler. Her gün üç tane görev geliyor. Yine dokuzuncu leveldeyiz. Evet, aynen böyle. Sürekli ateş etme. Arada şeyimiz olacak işte. Yani her bölümde yine karışık geliyor. Tek düze aynı arabalar gelmiyor.
Ah. Biraz kontrol biraz zor. Oyun sürekli takılıyor. İkinciye yeniden başlattım. Yani arada reklam, çok reklam çıkıyor. Reklam bitimlerinden sonra oyuna dönmüyor. Öyle bir sıkıntısı var. Tekrardan yeniden başlattım. Şu boss'u yapana kadar artık bir şekilde idare edeceğim. Biraz sıkmaya başladı yani yavaştan. dokuzuncu leveldeyiz hala. Ah be, gördüm onu ama. Çok reklam var aralarda. Vallahi iyice sıkıldım. Devam ediyoruz. Evet abi. dokuzuncu levelde de bu şekilde bitirdik. Yine aynı şey. Ee, beş yüz kırkımız var. Money'miz yetmiyor buna. Velhasıl exit diyoruz buna. Yani reklam izle, para kazan. Patron geliyor. Şimdi boss'la kapışacağız. Direkt geçiyorum ben levele. Kasaya saklanıyoruz. Espriyi anladınız. Ah. Benim hatam. My bad. Geç baba. Direkt. Boss kolay. Boss kolay da. Eğil baba. Kalk baba. Ya şu yandaki şeyler de güzel oldu. Yandaki o şu bekleyen kamyonetin şeylerini falan dağıtıyoruz da onu bir yaptıramadım. Boss, boss'u da bu şekilde geçtik.
Road Rage oynadık arkadaşlar. Road Rage'i e, elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Eksikleri çok. Çok sürekli reklam çıkıyor arada. Tamam, oyunlar reklamlardan kazanıyor ama oyun içinde de e, bir şeyler aldatmaya yönlendiriyor gördüğünüz gibi. Yani fazla çok bir tane silahımız oldu. O da bala yani. altı yüz elli altı paramız var. Orada dediğim gibi her şey para, her şey reklam izleme. Yani biraz da işte bunları izlettirecek değere sahip bir hikayesi, bir grafiği, bir görseli, bir heyecanı olsaydı ama amenna derdik ama oyun bu. Rage Road mobil oyunumuzu oynadık. Ee, hoşlananlar, daha iyisini oynarım diyenler e, indirip e, Android cihazlarında oynayabilirler. E, videomuz burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yine bir başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, kanala abone olmayı ihmal etmezseniz, videolara e, yorum yapmayı da ihmal etmezseniz sevinirim diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.